Herkese merhaba. Kripto para dünyasındaki en önemli olan etken haberlerdi. Dolayısıyla güncel olarak kripto para haberlerini takip edip ve onları analiz etmekte her zaman fayda var. Bugünkü programımızda güncel olarak kripto para haberlerini inceleyeceğiz. Evet, artık o kadar çok içimize kadar girdi ki tamamen bir dünyamız oldu. İnternette artık herhangi bir kelime yazdığımız zaman ise birçok kaynak mevcut. Peki hala hangi kaynağı inceleyeceğim, nasıl bulacağım? Yani hangi kaynaklara güvenmem gerektiği dediğiniz zaman ise ben daha çok Investigate'den araştırıyorum. Investigate.com'dan ya da işte kripto para dünyası ya da kripto coin, kripto dünyası tarzı şeyler yazdığınız zaman güvenilir site çıkmakta. Ama benim en çok önemsediğim demeyelim de en çok önerdiğim diyelim ve en çok kendimin de araştırdığı Investigate.com'dan. Bugünkü programımızda Investigate.com'dan benim seçmiş olduğum bazı kripto para haberlerini inceleyeceğiz. Evet, alalım ilk haberimizi. Şimdi FTX Dogecoin destekçisi bu şirketi satın almak istiyor. Şirketin ismi ne? Robinhood şirketi. Robinhood şirketi neydi peki? Robinhood şirketi dünyanın öne gelen hisse senetleri satın alma platformu olan bir şirket. Bu şirkette hisse senetlerini alım satım yapılabilmekte. Peki hala FTX ile ilgili nasıl bir etkisi var bunun? FTX Robinhood'u aldığı zaman ise ki Robinhood'un şöyle bir olayı var. Robinhood şirketi elinde yüksek miktarda Dogecoin barındırıyor. Dolayısıyla FTX bunu aldığı zaman bu Dogecoin'ler ne olacak? Kendi borsasına mı koyacak ya da satış mı yiyecek? Bunun bir muamması var. Peki değerlendirelim, ne olur? Atıyorum FTX Robinhood şirketinde aldı. Robinhood şirketinde Dogecoin'ler var. Eğer şirkete, yani kendi borsasına FTX Dogecoin'leri tutarsa, eğer katarsa Dogecoin muhtemel bir anlık olarak yükselmesini beklenebilir. Tabi böyle bir karar için de tamamen kendiniz karar verin. Dogecoin alın da almayın demiyoruz. Böyle bir haberimiz mevcut. Hemen geçelim diğer habere. Devasa kripto yatırım fonu HODL'un da CEO'su Marius Mero artık yatırım yapacak çok ürünün kalmadığını, yüksek enflasyonla birlikte tahvillerin de artmadığını söyleyen başarılı yatırımcı ev almanın da her geçen gün giderek daha da zorlaştığını savundu. Geçen hafta buluşmasında, Avrupa Kripto Blok Zincirinde buluşmasında, Barcelona'daki buluşmasında bu şekilde açıklamalar yaptıktan sonra özellikle yüksek enflasyonla boğuşan Türkiye ve Arjantin'in de Bitcoin'in geçeceğini savundu. 90'lı yıllarda meydana gelen dot-com kriziyle olmayacağını ve Bitcoin'de o kadar çok daha da düşmeyeceğini savunan Moro artık ülkelerin belli bir miktarda tahvillerin artabileceğini, Bitcoin'de 21 milyon adet ile sınırlandırıldığını, dolayısıyla Bitcoin'in ileriki zamanlarda çok çok daha güzel, daha iyi yerlere geleceğini ve altcoin'lerin de yok olacağını savundu. Artık ne olacak, ne bitecek hep birlikte ileriki zamanlarda göreceğiz. Evet, geçelim diğer haberimize. Orta Afrika'nın Bitcoin kararı sonrasındaki yeni adım. Hatırlarsanız Nisan aylarında El Salvador'un ardından Orta Afrika'da Bitcoin'e geçeceğinden bahsetmişti. Orta Afrika Cumhuriyet Başkanı Faustin Archange Touadera Umarım doğru söyledim. Ülkesinin gelişen kripto Merkez Bankası'nın 3 Temmuz 2020 tarihinde, yani bu önümüzdeki zamanlarda, bu önümüzdeki günlerde tam olarak netleşeceğini ve kripto paraya, yani Bitcoin'e geçeceğinden bahsetti. Umarım El Salvador'un ardından bu şekilde Orta Afrika'dan sonra da diğer ülkelerde artık kendi içine alıp Bitcoin'in bu tarz güzel haberlerle önünün açılmasını bekliyoruz. Geçelim diğer haberimize. Evet, diğer haberimizde Fas'tan Bank Al Maghrib BAM Başkanı Abdellatif Johri, yanlış söylememişizdir umarım. Fas Merkez Bankası Komitesi'nin kripto para birimleri için uygun bir düzenleyici çerçeve oluşturmak için çalışmalara başladığını aktardı. Fas da Orta Afrika'dan sonra Bitcoin'e geçmedi ama kendi ülkesinde kripto para birimleriyle ilgili bu şekilde düzenleme yapması güzel bir haber. Yavaş yavaş bu tarz, yani şöyle ki genel olarak baktığımız zaman hala kripto para birimleri güvensiz, yani güven vermeyen yatırım aracı olarak görülüyor. Ama bu tarz, yani düzenleyici kararlarla, işte diğer illegal işlerle uğraşılmayıp düzenleyici bir yasa çerçevesinde kararlar alınıp bu şekilde işletilirse Bitcoin önünün açılmasını bekliyoruz. Umarım bu tarz haberler diğer ülkelerden de gelmesini umuyoruz. Geçelim diğer haberimize. Diğer haberimizde Crypto.com'dan önde gelen para borsalarının, kripto para borsasından olan Crypto.com aralarından Dogecoin ve Shiba'nın da olduğu 13 kripto parasını sildi. Ayı piyasasında olduğumuz şu dönemde bu tarz alınan kararlarla teşviğin de azaldığını gösteren Crypto.com bazı coinlerinde artışlarından, çekimlerinden fark koyarak kazançları da azalttığını duyurdu. Pekala Shiba ve Dogecoin'de olduğu bu kripto para, yani Crypto.com'dan silinen coinler ne? Tezos, Maker, EOS, Maker'ın olması değişik gerçekten. OMG, Flow, KNG, ICX, Compound, Bifi, ONG, GAS, Stacks ve BNT coinlerinin programlarından tamamen kaldırırken diğer bazı kripto paralarında kazanç oranlarını değiştirdi. Kazanç oranları değiştirdiği coinlerde ZIL, Phantom, TGBP, TAU, TSAT, TUST, USB ve NEAR. Benim bu arada dikkatimi çeken ve bildiğim coinler Shiba ve Doge'u herkes biliyor. Ama Maker ve Tezos güzel projeler, şaşırttı beni kaldırması. OMG de aynı şekilde bildiğim coinlerden. Onun dışında Compound ve Gas ve diğerlerini bilmiyorum. Bunlar bildiğim projeler. Crypto.com'dan bunlar tamamen kaldırıldı. Eğer Crypto.com kullanıyorsanız bu bilgiden bilginiz vardır. Yoksa da bu şekilde bilginiz olsun diyelim. Zaten Crypto.com'da Twitter'dan bunu yayınlamış. Biz her zaman söylüyoruz. Twitter hesabınız olmalı ve bu tarz haberleri güncel olarak takip etme şansınız olabiliyor. Hem borsaları hem de analizleri hem de aynı şekilde diğer yorumcuları Twitter'dan takip edip ve Telegram'dan da takip edebilirsiniz. Zaten bu para piyasasındaysanız, bu kripto para piyasasındaysanız, eğer Twitter'ınız ve Telegram'ınız yoksa mutlaka Twitter ve Telegram açalım dedikten sonra geçelim diğer haberimize. Evet, bir diğer haberimiz ve güzel bir haberle kapatalım dedik. Michael Saylor ve SEC Başkanı ile ilgili Bitcoin hakkında ortak bir fikirde Oluştuğunu dile getirdi. Michael Saylor dediğimiz zaman hemen aklımıza MicroStrategy geliyor. MicroStrategy de dediğimiz zaman ise Bitcoin'i en fazla tutan şirket. Michael Saylor de zaman zaman Bitcoin ile ilgili yaptığı açıklamalarda öyle de böyle etkisi oluyor. SEC başkanı ise bilmeyenler için söyleyeyim. Şu an ekonomiyle ilgilenen zaten herkes biliyor. Amerika'nın borsanın komisyonu, Amerika ile ilgili tüm açıklamalarda, ekonomiyle ilgili açıklamalarda SEC'in yaptığı açıklamalar bizler için çok çok önemli. SEC başkanı artık dedi ki Bitcoin'in, ama sadece Bitcoin'in bir emtia olarak değerlendirebileceğini bahsetti. Bunun ardından Michael Saylor da dedi ki zaten Bitcoin zaten kalır. Bir diğer işte Ethereum, Solana'ymış, bilmem neymiş, bunlara yatırım yapmayın dedi. Zaten az önceki haberimizden de bahsetmiştim. Mutlaka Twitter'ı takip edin. Twitter'da güncel olarak bakın dediğim zaman ise zaten bunu da Twitter'dan gördük. Michael Saylor zaten yazmış. "Is the only investment grade cryptocurrency" demiş. Ardından buna zaten SEC'in yaptığı açıklama ile ilgili yatırım yapılan tek kripto para birimi dedik ve Market Watch'ta SEC'in açıklaması ise yine aynı şekilde, buradan İngilizce bilmeyen için çevirelim. Bitcoin'in bir menkul kıymetler yerine bir emtia olarak etiketleme hazır olduğu tek kripto para birimi olduğunu söyledi. Önceki programımızda da bahsetmiştik. Altcoin'ler elbette alın ama mutlaka mutlaka portföyünüzde Bitcoin olmalı. Çünkü Bitcoin'in bir gelecektir. Dolayısıyla bu gelecekten yoksun kalmayın. Evet, Michael Saylor'ın ve SEC Başkanı'nın güzel haberiyle programımızın sonuna geldik. Her zaman söylediğimiz gibi altcoin'ler elbette değerlendirin ama sepetinizde mutlaka mutlaka Bitcoin olsun. Çünkü Bitcoin gelecektir. Umarım ileriki zamanlarda dedem zamanında ya da işte babaannem, anneannem zamanında iyi ki Bitcoin almış, bana saklamış diyebilir belki de. Diyebilir belki de demiyorum. Öyle varsayıyorum. Çünkü Bitcoin'in 21 milyon adediyle sınırlandırılmış olması ve bunun az sayıda olması ileriki zamanlarda daha da değerli kılacağını varsayıyor ki ben öyle de varsayıyorum. Çok çok iyi yerlere geleceğini söylüyoruz. Şu an evet 20 bin, 21 bin dolarlarda şu an bir korku, panik endişesi, parça parça alım yapılabilir kısımlar bunlar. Tabii ki de tamamen kendiniz karar verin. Yatırımlarınıza dikkatli olun. Kendinize çok iyi bakın.